Evet, merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz tekrardan. Gördüğünüz gibi REEDER'da tavanı bozdu. Hatta şöyle bir bakalım. kırk bir milyon var şu anda. Ee, ne zaman bozdu hemen göstereceğim size. Şimdi grafikten baktığımızda şurada on dört doksan, on iki otuz beşte arkadaşlar. on iki, bir dakika yakalayabilirsem şurayı. Valla tam det, heh. on iki otuz yedide arkadaşlar. on dört yirmi iki fiyatına gidip daha sonrasında tavana kilitledi. Derinlikte kırk bir milyon dört yüz iki yüz kırk bir bin lot var. Detayına baktığımızda en düşük on dört yirmi ikiyi görmüş. Bugün kırk yedi milyon dört yüz kırk bin lot satılmış. yedi yüz dokuz milyonluk bir, e, işlem hacmi var. Alanlara bakın arkadaşlar. Yatırım Finans, Ak, Bankof, Deniz. Bunlar herhalde zannettiler ki ya bunlar muhtemelen şöyle oldu. E, ya işte anlaşma anlaşma falan onu bilmem ama işte kolokasyoncular emirlerini girdi bozmayacak diye. Çat bozunca hemen kolokasyoncular emirlerini aldı. E onun dışında bir de takip eden bireyselciler vardır. Onlar da aldı. Zaten ne zaman bozdu? Bakın şöyle haberlere bakarsak devre kesmesi otuz yedi geçeydi. on beş dakika sonra açıldı. Eşleştiğinde kırk bir milyon, yani kırk milyon küsuratla eşleşti. Bankof şu anda hala alan kısımda gözüküyor. Ya arkadaşlar bugün Reeder'ın yani beşinci günü. Bakın anlaşmışlar gibi. A D G O'da da bugün altıncı gündeydi değil mi? A D G O ne oldu? otuz iki seksen fiyatında şu anda. Tabanda dört, yedi milyon dört yüz altmış üç bin lot var. Ee, Reeder'da kırk bir milyon var. on dört doksan altı fiyatında REEDER. Yani beşinci tavan günündeyken bozdu. yüz on dokuz milyon lotla kapattı. Yani hiçbir şey belli olmuyor. yüz on dokuz milyon alan çok lotu var bunun. iki yüz on beş milyon lotu var. yüz on dokuz milyon tavanda var. Belli olmuyor arkadaşlar işte maalesef. Ne olacak REEDER yüz on dokuz milyondan tavan bozar mı zannetmiyoruz falan diyoruz ama abi belli olmuyor bu. Artık yani, e, bu gidişat farklı bir gidişat oldu. Şimdi on dört doksan altıda tavan fiyatta sağ üst tarafta bir dakika ekranı göstereyim. yedi milyon altı yüz elli dört bin bir lot var satışta bekleyen. kırk bir milyon iki yüz kırk bir binde, e, lot var alışta bekleyen, yani emir şu anda yani oynamıyor. Aracı kurum dağılımında bakın yatırım finans hala alıyor. beş buçuk milyona yakın lot aldı. Ak, Bankof, Deniz, Ahlatçı, Meksa. Satanlarda Tera var. A bir Kapital, Alnus, Garanti, Tacirler, Oyak, Info, İş, Ziraat var ya. bir milyonun üstünde Tera sekiz nokta iki milyon. Bu nedir? Biri açıklasın bunu. Grafiği gördüğünüzde tek bir tane tavan bozdu. Daha sonrasında e zaten tavana kilitledi. kırk yedi milyon dört yüz kırk binde lot satılmış arkadaşlar. Derinlikte oynamıyor şu anda. on kademe derinlikte toplamda yirmi sekiz milyon gösteriyor. Ama on dört doksan altıda kırk bir milyon var.
Yani birazdan çözülür zaten konu. Ee, çok anlam ifade etmiyor şu anda. Ee, A D G O taban oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim onu da. Bakın devre kestiği zamanı da söyleyeyim ben size. Ee, A D G O'da on iki, on bir yirmi sekiz geçe devre kesti. Sonra tekrardan on bir kırk altıda devre kesti ve tabana oturdu. Grafiğini de kontrol edersek bakın şurada, e, on bir yirmi üçte başladı düş-, düşmeye. Sonra on iki sıfır dokuzda on, e, taban oldu ve tabanı on iki sıfır dokuzdan itibaren tabanı devam ettiriyor. Ee, yani kaçıncı günde A D şeyde A D G O'da şöyle ekrandan da göstereyim. beşinci, altıncı tavan gününde fiyatı otuz iki seksene düştü. Yani dördüncü gününe geriledik. Dördüncü günde şu anda daha yeni bir halka arz. Yani keşke daha çok tavan gitseydi. Ümidimiz de vardı ama maalesef olmadı arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Daha yeni olduğu için, e, herhangi bir yorumda bulunamayız. Ama gidişat nereye gider? Daha yeni dört gündür üç yani dördüncü tavan, dördüncü tavan günündeyiz. Yani otuz iki seksendeyiz. E, buradan yukarı gider mi, toplarlar mı, sürerler mi, çalarlar mı, çırparlar mı? Hiç belli olmaz arkadaşlar. Benim halka arzlara güvenim artık sıfırlandı. Yani, e, bundan sonrakiler nasıl olur bilmiyorum. Ya burada şeyin de etkisi var biraz da herhalde. Yatırımcıların fazla olması, bireyselcilerin fazla girmesi. Ya abuk subuk bir olaya döndü bu. E, yapacak bir şey yok. Neyse. REEDER tavanda arkadaşlar, gün içinde paylaşırız. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Tarkim de bu arada bir milyon dört yüz binde lot var. Haydi eyvallah. Hoşça kalın.